Çocuklarda yanık sebeplerinden en önemlisi haşlanma yanıklarıdır. En sık haşlanma yanıklarını görüyoruz. Son dönemlerde bu alev yanıklarından sonra sosyal medya yanıkları hakikaten artmaya başladığını gördük sosyal medya yanıklarının çocuklarda. Ve son süreçte on iki tane hastamız oldu. Bu çocuklar sosyal medyada gördükleri e, videoları taklit etmeye, onlar gibi yapmaya çalışıyorlar. Bunlarda neler var? E, challenge dediğimiz düelloya davet ediliyor çocuklar. Yani e, diyor ki işte şunu yapabilir misin? Kolonya döküyor üstüne ve çakmak çakıyor ve bunu da kolon, canlı yayınla videoya çekip canlı yayınla yapmaya çalışıyor. Bu videodan like alması dediğimiz, beğeni alması dediğimizde çocuk daha mutlu oluyor. Ve çocuklar hakikaten böyle yapan çocuklarda ciddi ağır yanıklarla karşılaşmaktayız. Getirilen çocukların büyük bir kısmında uzun dönemli ameliyatlar gerektiren, kalıcı sakatlıklara, kalıcı izlere yol açan sonuçlarla karşılaştık. Bu nedenle çocuklardaki sosyal medya yanıklarına özellikle dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bu çocuklar tabii üç yaş arasından ergenliğe kadar, erişkin döneme on sekiz yaşına kadar görmekteyiz. Yalnız bu çocuklarda ne yapılabilir? Bir kere sosyal medyayı sınırlamak lazım. Yani çocuk her istediği alana girmemeli. Hakikaten e, kolonya, çakmak dediğimiz zaman sosyal medyada oldukça fazla bu konuda video olduğunu görmektesiniz. Ve yoğun bakıma yatırılan çocuklarımız olmaktadır. Şimdi bir de bu yanıcı maddeleri evde çocukların kolaylıkla ulaşabileceği yerlerden uzak tutmak lazım. Yani çocuğumuz yapamaz, uzanamaz, almaz dememek lazım ve çocuklar bu maddelere ulaşamamalı. Toplum olarak da sosyal medyadan kaynaklanan bir yanık sebebi olduğunu unutmamalıyız. Bu konuda neler yapılabilir? Belki e, toplantılar yapabilir, ailelere bilgiler verilebilir. Biz bunları gördükçe buraya gelen ailelerimize özellikle kazalarla ilgili ve sosyal medya yanıklarıyla ilgili ayrıca e, bilgiler vermekteyiz. Tekrar şunu özellikle belirtmek istiyorum ki sosyal medya yanıkları çocuklarda hayat boyu kalıcı iz ve sakatlıklara yol açan bir yanık etkenidir.